Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Bilal var. Bilal'le birlikte yargı dağıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Benim pençe hesabım kaybettim.
Çok korktum.
Bir süre sonra onunla tekrar bulup şey yapacağız.
Ben de kaybettim.
Oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Aa, ben de kaybettim ya.
Şimdi videomuza geçelim. Hazır ver Bilal. Arkadaşlar bu arada yanımda Mirza da var.
Maç şimdi.
Telefonu olmadığı için yanında
Aslında babam arkadaşlar
oynayamıyor. Bağırman lazım Mirza, duyulmuyor ses.
Arkadaşlar aslında babamın şey arkadaşlar babam bir gitti, onlar arkadaşlar oynayamıyor arkadaşlar.
Aa! Bot. Aa, botu çalışıyorsun.
Arkadaşlar oynayacağız arkadaşlar da.
Arkadaşlar Mirza'nın babasında telefonu. O yüzden babası da şu anda yanında olmadığı için beraber oynayamıyoruz. En kısa zamanda beraber oynayacağız ama.
Bot bot. Bot.
Az sonra oynayacağız mi kanki? He bu? He? Bako.
Ne?
Az sonra oynayacağız değil mi? Sen kardeşim az sonra oynayacağız değil mi arkadaşlar? Kan.
Ne?
Az sonra oynayacağız değil mi? Az sonra oynayacağız değil mi? Az sonra oynayacağız.
Zaten kayıttayız. Ne diyeceksen de. Arkadaşlar az sonra oynayacağız. Hatta yarın için video da çekeceğiz. Arkadaşlar 2 günlük video sözüm vardı. Kusura bakmayın. Sözümü tutamayacağım maalesef. Zaten vaktim olursa demiştim. Tam söz vermemiştim.
Abi.
Ne?
Bana bırakmadı neyse. Sen oyunu dalmışsın ya da oyunu dalmışsın abi.
Videodayım.
Oyunu dalmışsın abi, bu ne? Her konuşanında
Evet arkadaşlar, ilk turumuz her zamanki gibi böyle. Şu elmasımızı da alalım. Devam ki.
Devam ki.
Hızlıca devam ki. Let's go.
Benim karakter ne zaman gelecek ki?
Scotch. Arkadaşlar aman PUBG diyorum. Brawl Stars'a yakın bir zamanda Scotch diye bir karakter geldi, böyle su gibi. Ayakta duran su gibi bir şey böyle. Çok güzel bir karakter.
Alo alo alo. Abi abi abi.
Bilal yine dalgasını geçti arkadaşlar. Arkadaşın orada değil mi? Oy, ölmedim var ya.
Canaz.
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda istediğiniz bilgisayar veya mobil oyunlarını çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Bot.
Üşenmeden hiç okuyacağım. Ne çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben çekeceğim o oyunu arkadaşlar.
O ne kanki?
Aa, savaş topu.
Mobil oyun olur. Şey oyun olur.
Aa, savaş topu geldi.
İstediğiniz oyunları çekeceğim. Videoda bir karakter gelseydi çok güzel olurdu, neyse.
Fakir bile mi?
PUBG bile çekerim arkadaşlar. Ama o ilerleyen zamanlarda.
Çünkü abi neyse.
Şu anda arkadaşlar PUBG Mobile'de çok iyi oynayamıyorum. Geliştirmeye çalışıyorum kendimi. O yüzden de bazı günler video atamayabilirim. Onlar için çok özür dileriz.
Hadi lan.
Onların telafisini yapacağız arkadaşlar. Video ile devam edelim şimdi.
Telefon açma arkadaşlar hani.
Hı?
Telefon açsana ben onları yapayım. Dur.
Telafi yapacağız yani. Tekrar çekeceğiz.
Hepsini mi?
Hepsini.
Vay be.
Çekeceğim.
Vay.
Arkadaşlar Mirza biraz kafadan sıyrılık anam.
Ba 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 ba. Orada adam var, ne yapacağız orada? Aa, kutu. La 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 la, kutuyu vuralım.
Kafayı yemiş bu kafayı.
Ye bile ölmedi var ya.
Biliyordum abi gideceğini.
Abi öldün abi, öldün abi, öldün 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 öldün.
Onu oraya kapatmış.
Öldün öldün, nereye kaçıyorsun? Gebereceksin la,
Aa,
Ya gebereceğim lan, gebereceğim.
gebereceksin.
gebersin mi? Yine gebersin, yine gebersin, yine gebersin, yine gebersin.
Ana geberdim.
Anam öldü lan. Lan Furkan öldü lan.
Abi sen gebersin.
Öldüm ilk defa.
Lan. Hadi onu alsın, onu alsın, onu alırsın ya. Onu alsın diyecektim ama kaç.
Abi.
0 0 0 0 0 0 0 0 1.
0 0 0 0 0 0 1 1.
Ünlü oldum kardeşim.
Ömer kardeşim.
YouTuber'ı öldürdüm. Hop arkadaşlar, bu arada kanalımın ismini değiştirdim.
Ne yani?
Furkan'ın mahallesi koydum. O buradan alırım onu. Diyecektim. Lan öl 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 öl.
Yeter.
Öl öl.
<laughs>
Araya sıkıştım öl. Lan ölsene. Lan.
Abi daha onu öldüremiyorsan.
Lan ultiye ölemem. Nasıl bir şey? Neyse. Devam ki hızlıca.
Abi aynen ölüyor.
Abi gold geldi.
Bu video kaç dakikalık olsun?
Evet, gold geldi.
20 dakikalık olsun. Bilal değiştir karakterini.
Bana çıktı.
Colt.
Ben de bunu oynadım.
Colt'la devam ki.
İstersen benden.
Aa, canım tamam.
Arkadaşlar bu arada Kralban'dan sizlerle birlikte sıfırdan başlayabiliriz. Onu isterseniz de yorumlara belirtmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Sizsiz asla.
Evet arkadaşlar.
Asla.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar valla.
Yorumlarınız olmadan ben video çekmek istemiyorum.
Hey Crow. Abi saldır saldır.
Kron neden diyorum ya? Uy! Gezmeye gidiyoruz. Uy!
Ne istiyor mu? Abi can benden dedim ya.
Uy!
Canım abi düzelttim. Gerek vardı da ondan.
Bana da bassaydın ya.
Abi seninkisine bastım zaten.
AFK mı lan bu?
Sana bastım abi can.
Nasıl aldım ama? Lan burada burada.
Orada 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 orada.
Nereye ateş ediyorum? Karakter sapıttı. Burada mı? Değil. Burada burada burada.
Burada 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 burada.
Manyak mıdır nedir lan bu? Bir seviye mami.
Buradan zaten
Lan bu manyak mı?
bir seviye mami.
Çok hızlı 4 oyun attık var ya bugün. Çok hızlıyız.
4 oyun mu bugün mü?
Hı hı.
Bugün tutunca.
Bugün çok hızlıyız arkadaşlar. Formumuzdayız bugün. Zaten sesimizden de anlamışsınızdır.
Evet.
Aga. Aga. Babam bana verdik ya.
Nasıl anlatıyorum?
Babam bana verdik ya. O zaman video yapsak ya. Ha?
Videoya eklerim. O zaman da video çekeriz.
Hadi bakalım. Geriz.
Videoyu kesebiliyorum. Arkadaşlar birazdan Mirza gelebilir. Video anam. Lan bu nasıl sana?
Orada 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 orada.
Vay, gezmeye gidiyoruz. Vay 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 vay.
Aa!
Öldüm.
Abi.
Kaç kaç.
Tam vaktinde öldüm
Bensiz asla asla.
ha. Abi. Tam hapise öldüm, ben de ulti geldi.
Arkadaşlar 1000 abone özel ilk canlı yayınımızı yapacağız ve haftada 2 gün canlı yayın yapacağız. Hafta sonları.
Haftada 2 gün. Vay be.
Hafta sonları. Hafta sonları vaktim olmazsa hafta içi yaparım.
Abi.
Demin beni öldürmüştün. Shiking.
Abi sen can basmasaydın abi sen ölüyordun.
Evet.
Ha?
Evet. 100 kupaya hemen ulaştım.
Ya babam nerede kaldı? Amına koydum ya.
Ya ne küfrediyorsun?
Ne dedi?
Bu kanalda küfretmek yasak. Arkadaşlar bu küfür geldiyse size çok özür dileriz. Şu anda bütün YouTuber'lar şeyde, Cartoon Network'te. Şu anda hem televizyon açık hem video çekiyoruz. Bu nasıl bir şey?
Kendini.
Yok alan.
Oradan keseceğiz biz buradan. Başka biri <laughs> oradan alacak. Saçma bir şey yaptık be. Vay, Rosa'yı çektik. Yes.
Ne haber?
Selamun aleyküm Colt. Çok çabuk bitiyor ya.
Aa, El Primo.
This is crazy.
El Primo kaçma.
Arkadaşlar yakında yeni bilgisayarım kurulacak.
Anam.
Ay.
Vay. Yanlış bastım lan.
Kral Ban tarafından ban yedin arkadaşım.
Kral Ban tarafından ban yedim. Kral Ban banyo var. Tek şey bundur. Evet abi, tek şey bundur.
Bu Colt aslında benim tarzım var ya. Tam benim var ya. Tam benim gerçek halim. Dermişim.
First bul. Abi buldu az kaldı.
Bir dakika arkadaşlar, hapşuracağım.
Abi sen bul. Abi aslı karakteri.
Hapşurdum.
Çünkü sen gibi ya. Sen çok benziyor. Bu sana çok benziyor.
Bana çok benziyor. Saçlarım da böyle kırmızı olsa. Al ben gideyim baba.
Evet, bu abi sana çok benziyor.
Tamam.
Bu iki tane bu B U sonra iki tane bu kadar.
<coughs> Pardon arkadaşlar. Kulaklık takanları Allah rahmet eylesin. <laughs>
Aa!
Sağ ol Bilal.
Sağ ol abi. Ben sen.
Sen neden bana sağ ol diyorsun? Wey.
Ben ne bileyim abi.
Gezmeye gidiyoruz. Lan takıldım taşı. Wey. Oğlum nereye?
Abi sana tam can basacaktım ama canı kalmış. Çünkü kutu geldi de. Sana baktım üstünde. Can tam. Oo, az kaldı.
100 kupa olduk lan. Bir günde yeni açtığım hesapta hemen 100 kupa olunur mu be arkadaş be?
Abi ben 100 kupaya geçtim.
100 kupa olunur mu be?
198. Ben 198 kupayım.
Oo, Amber Bel de la Vega. De la Vega. Bu ne? Arkadaşlar Amber'in yeni şeyi çıkıyor. Bilal videodan görürsün.
15 mi?
Amber'in yeni kostümü çıkıyor. Videodan görürsün.
Abi ben de göstersen ya.
Videoda bakarsın videodan sonra.
Tamam.
Bir dakika arkadaşlar.